Ütopya'da herkesin sinirleri gergin. Basit bir cümle bile birikmiş öfkelerin patlamasına neden oluyor. Aynen Özlem'le Melek arasında yaşanan kavga gibi.
Hep bütün eşyalarınızın hepsini bir toparlayalım arkadaşlar. Hepsini toparlayalım, süpürgeye şey olsun, rahat
Herkes toparlıyor zaten. Şey değil. Kimse durmuyor şu anda. Bir tane daha vereyim mi?
Yeter herhalde.
Kimin bu?
Bak ileriye bakalım.
Yani İnce Melek, sen benim söylediğimi hemen yanlış anlıyorsun. Hemen bir laf sokma şeyin var senin.
Ya, yanlış Hayır, herkes yapıyor zaten sürekli.
ha. Bak, herkes yapıyor zaten demiyorum. Bak ben diyorum ki toparlayalım. Bak arkadaşlar başladılar. Topa, hemen laf sokmanı herkes toparlıyor zaten. Durmama gerek, duran yok zaten demen.
Bak, hayır, Sen anlamıyorsun.
İğneliyorsun demek oluyor.
Buydu. Dün dediğim Bak, İğneleyerek söylemiyorsun ama çünkü sürekli herkese bir şey söyleme gereği duyuyorsun.
Ben sana hiç iğneleyerek söylemiyorum. tamam, konuyu kapat. tamam. ya topla dedim sana, ki, neden?
Herkese ona orada Çocuk diyor ki üşüyorum. Yani bu dün aynı bot mevzusu gibi.
Şimdi neden? Şimdi neden geçiyor?
Herkese bir şey söyleme.
Şimdi neden geçiyor? Bir sorar mısın kendisine? Sorarsın, öğrenirsin.
Barınağın uzak köşesinde ise temizlik yüzünden Serkan'la Semih arasında sinirler gerildi. Semih'in rahat tavırları da Serkan tepki gösterdi.
Serkan da çileden çıktı.
Böyle alalım.
Serkan.
Aynı yerine.
Serkan.
Yok yani.
Ablası bir gel.
Sen alıp sandığı oraya çekmişsin. Ben bir şey demiyorum sana.
Yani sen,
sen diyorsun ki yerleşseydim. Ben sana mı soracağım?
O zaman bölük, O zaman sen bölük pörçük iş yapıyorsun.
ya, orada niye yattın, burada niye yattın?
Dün sandığımı buraya getirdim diyorsun.
Yaparım.
İki hafta sonra da oraya yerleştim.
Ne olmuş? Yerleştik mi? Şu an bir düzen mi var? Sandığımı çektim. Bugün de taşınacaktım. Yavaş yavaş taşınıyoruz.
Senin dışındaki yedi tane erkek buraya yerleşmek için bir çaba sarf ediyor.
Hayır, yavaş yavaş evet. evet.
Demek ki, Demek ki sen de bu erkek arkadaşlarının grubuna iştirak ederek aynı işi yapman doğru olur diye düşünüyorum.
Ben de dün başladım bu işe.
Anlatabiliyor muyum? Temizlenecekse de biz hep birlikte kendi mıntıkamızı, yani erkek yatakhanesini diyelim, birlikte
Kolay abi getiririz. Herkes bir yerleşsin.
Ben kendi sütümü kendim sahip.
Alakası bile yok.
Temizlik benim işim, mı?
Bak, burası erkek yatakhanesi oluyor, orası Hanımların yatakhanesi oluyor.
temizlik benim işim kardeşim. bak, Ne yazıyor orada listede?
Ya tamam ama Buraya hepimiz yerleşiyorsak senin de bize iştirak ettikten sonra genel işi yapman lazım.
anladın mı? Hepimiz süt içiyorsak hepimiz tek tek mi sağmamız gerekiyor?
e onu işte Alakası bile yok.
Onun gibi.
Ya sen bana gene komik bir şey söylüyorsun.
Hayır, temizlik, ben temizleyeceğim, ondan sonra yerleşin diyorum.
Bu sorunu çözmek için süpürmek mi istiyorsun abi?
Hayır, süpürmek istiyorsun değil, ben şimdi size bırakıyorum. O zaman temizleyin alın.
Tamam, tamam temizleriz biz sorunu.
Hayır,
Ben de temizlerim. Yani sıkıntı yok. Yani anlatabiliyor muyum yani?
Tamam, he, tamam.
Sorun mu?
Benim için niye sorun olsun?
E, tamam boş ver o zaman, tamam.